Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün de dedim böyle bir çekeyim, kaç gündür çekmiyorum. Güzel bir hafta başlasın bugün salı herkesin. <clears throat> Allah'ın izniyle. Bugün benim yemeğim patlıcan türlüsü yapacağım. Birazcık çekim yapacağım yani, çok değil. Öyle azıcık bir şey çekim yapacağım. Sabahleyin bir kat evlerimizi temizledik işte. Güzel bir hava var. Arkadaşlar işte eşim saman çocuklarla geçen doldurdu işte, kalanını doldurmaya gitti. Ben de sabah kahvaltısını aldım. Yeşillik. Yeşillik meşillik yıkadım işte, domates salatalık şey yaptım. Üzüm. Kendi üzümümüz bizim bunlar. Allah'ım çok güzel oldu ama işte arılar da çok yemiş. Yemeğimize geçelim. Patlıcanını doğradım. İşte içine şey patates de koyacağım. Burada domates çok pahalı. Biraz salça ettim. Bir tane de domates doğradım. Burada yeşil biber, soğan, sarımsak, kırmızı biber doğradım. Bakalım şey yapalım. Kızartmaya başlayalım. Bizim şeyler sarsalanasıya kadar ben dışarıları bir şey temizlik yaptım bugün. Balkonu yıkadım. Arkadaşlar kilo vermemize devam ediyoruz. Bayağı verdik. Allah'ın izniyle de vereceğiz daha. Bakalım. Bugün hava yağmur yağacak gibi biraz şey ama. Kız ne yapıyorsun sen akkuş? Balkonları bile yıkadım işte. Buraları şey ettim, benim kedi devrilmiş yatıyor. Sattım, suladım bunları. Yıkadım bunları tertemiz. Bizim kızlar buradan bakalım. Kızlar. Kızlar ne yapıyorsunuz? Hepsi burada. Buraları suladım ya.
Kızlar burada. Çapkın, sen de mi buradasın? Narlar olmaya başlamış. Aşağı bahçeyi bir gün çekeceğim. Allah, hep ya narları tavuklar yemiş. Yarılmış. Ee, ne diyorsun? Ne diyorsun? He? Manzara çok güzel. Deniz o kadar bir sakin ki. Sakin. Bizim Kıbrıs buraları vallahi sıcak işte. Hiçbir şey işte, anca ağaçlar yeşil. Eksen de olmaz. Yazın sıcağın. Bizim yemeğe bir bakalım bakalım. Ben biraz ağza gelsin diye iri iri doğradım. Geç başkaları ince doğruyor ama robottan geçiriyor şu bu. Vallahi ben ince ince doğramadım. Kalın kalın doğradım yani. Patlıcanını verdim. Patlıcanını böyle biraz kavruldu mu daha çok lezzetli oluyor. Bir iki dakikada böyle kay- kavrulsun bakayım patlıcan. Ondan sonra da domatesini, salçasını vereceğim. En son patatesini verip, suyunu verip, tuzunu verip tencerenin ağzını kapatacağım Allah'ın izniyle. Kısmeti olan yesin. Allah'ın hakkımızda hayırlısı diyelim. <clears throat> Güzel şeyler düşünelim. Memleketimiz için, her şey için Allah gönlümüze göre versin. Herkesin gönlüne göre versin. Kurban olduğum Allah. Şimdi de domatesini, şeyini verdim. Ee, salçasını. Bir de böyle güzelce bir kavrulsun. Ondan sonra da patatesini vereceğim. Ve suyunu, tuzunu vereceğim sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün uzun oldu birazcık. Yavaş çektik galiba, ne yaptıysak. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni <clears throat> beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.